YouTube'a hoş geldiniz. Efendim bu broşlu boleroyu e, bapıyoruz. O, yani uyduramadım e, bir şey yapıyoruz.
Evet. Yapıyoruz.
E, gerçekten e, çok güzel bir bolero. E, yünü çok özel. Bütün bunları öğrenmek istiyorsanız kaç numarayla örüyoruz, nasıl örüyoruz, orası kaç sayı, burası kaç sayı. Hadi gelin gelin. Action Sibel, hadi e, başlıyoruz. E, neli boleroydu?
Broşlu.
Broşlu bolero.
Evet.
Bak, söylemesi çok zor bunu.
<laughs>
Broşlu bolero. Adını öyle koyduk. Ee, Sibel, boleromuz kaç parçadan oluşuyor?
Dört parçadan oluşuyor Derya'nın.
Dört parçadan oluşuyor ama bir ön, iki arka, üç bir yan, dört bir yan.
İki arka, üç bir yan, dört bir yan.
Yani istersen şunu şöyle bir açalım.
Tabii.
Ee, çek bu güzel fiyoreleri şöyle.
Şimdi evet onu da anlatırız.
Ee, açam, açabiliyoruz.
İplerimizi açarız tabii.
Açıyoruz. E, çok çeşitli de giyiliyor. Yani ikili trabzan ve e, kutucuk kutucuk kafeslerden oluşuyor.
Evet. Evet.
İsterseniz runner da yapabilirsiniz. Burada sevdiğiniz, burada siz e, yiyebilirsiniz. Sibel, sen bu tarafa tabağını koyarsın.
Tamam. <laughs> Ortaya da vazo koyarız.
<laughs> Ortaya vazo koyarız. Bak şu açık bölümüne e, vazo olabilir.
Şuraya işte. <laughs>
Getir bakayım o vazoyu nasıl duruyor. Konu şimdi saptı gene. E, ama görüyorsunuz. Yani bu vazonun girdiği yere aslında baş e, giriyor.
Giriyor evet.
E, süper güzel. Kolay mı örmesi?
Örmesi çok kolay ve çok zevkli Derya Hanım. Ben çok zevk almıştım.
Yani herkes yapabilir. İkili trabzan. E, kafes de zaten trabzanlardan oluşuyor.
Ve kaf-, o da trabzan. Trabzanı bir göstereceğiz. Dörtlü trabzan yaptık ve çünkü ipi çok güzel bir ip.
Kaç numarayla örüyoruz?
Hakikaten üç buçuk numara tığla ördük.
Evet.
İpimiz bu, e, Fiore.
E, Fiore'nin içinde ne var? Nasıl bir ip Sibel? Çok özel bir ip bu.
Fiore'nin içinde yüzde yirmi beşi keten, yüzde otuz beşi pamuk, yüzde kırkı bambu.
Yumuşacık.
Hakikaten çok özel bir ip. Çok keyifli örmesi.
Ee, çok güzel. Çocuklara böyle çıtırık elbise üstüne küçük hırkalar, kendinize bir yazlık hırka. O kadar güzel renkleri var ki hem böyle çok pastelleri, kırmızısı var.
Evet. Hı hı.
Ee, değişik e, gerçekten beyazı mesela yapacaksın bundan beyaz.
Var, renk skalası çok. Oh, süper olur.
Böyle küçük atletler örebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Elbise üstlerine küçük üstler örebilirsiniz.
Evet.
E, çantalar yapabilirsiniz. Şapkalar yapabilirsiniz.
Olur.
Yazlık bereler yapabilirsiniz. Çok güzel böyle hafif bir böyle Floş edası var.
Lu gibi, ha, yani hiç akriliği yok. Hakikaten çocuklar ve bizler için çok iyi.
Şimdi şu broşların üstünde durduğu, bu broşların da ayrı bir videosu var. Bundan sonra yayınlayacağız. Onu da izlersiniz. Şimdi birinci parça diyorum.
Birinci parça.
Birinci parçaya kaç zincir çekiyoruz?
doksan tane zincir çekiyoruz şuradan. Çektik. Şu yukarıya doğru
Evet, kimse gelmezken gitmezken doksan tane zinciri şu şekilde çekiyoruz.
çekiyoruz. Sonra her bir zincire bir tane batarak otuz altı sıra ikili trabzan yapıyoruz.
Her bir zincire bir tane batarak otuz altı sıra ikili trabzan.
Tek batarak, evet. Sıra ikili trabzan yapıyoruz. Bir parçayı böyle örüp bir tarafa koyuyoruz. Bitirdik.
Bir, biraz e, arasına takılıyor ipin ama dikkatli olmak lazım.
Hı hı.
E, ipin özelliği öyle.
Evet, evet, kesinlikle.
Değil mi? Biraz takıldım ben ama şöyle e, dikkatli, şimdi evde olsa söker bir kere daha yaparım mutlaka.
Yok, ipin özelliği o Derya Hanım. Hı hı.
Hı. İnsanın bir elinin de ipe alışması e, gerekiyor.
İpe, evet.
Tığya, ipe, her zaman ördüğünüz
Tığa. Tığlarımız da biraz yeni de. Onun da biraz şey olması gerekiyor.
uçları, bunların etkisi oluyor değil mi?
Evet. Ördükçe ördükçe daha kayganlaşıyor tığın ucu. İlk başta biraz o da bize alışıyor. Biz de ona alışıyoruz.
Hı.
Sonra seri ilerleyip gidiyoruz.
Şimdi kaç sıra bu ikili trabzanı e, yap?
Tam otuz altı sıra.
doksan zincir çekiyoruz.
Değil
Şuradan başlıyoruz. doksan böyle e, zincirle otuz altı sıra yukarıya doğru ikili trabzan yapıyoruz.
Hı hı. Hiç artırma eksiltme yapmadan.
Yanlış bir şey mi söyledik Gülsüm Hanımcığım? Buyurun.
<laughs>
Ee, hiç yani dümdüz bir hafif dikdörtgen bir parça örüyoruz.
Hı, evet.
Bir, ördük. Yine bir doksan daha çekiyoruz.
Hı hı, evet.
Bu taraftan geliyoruz şimdi.
Onu da yaptık, bitirdik.
Onu da yaptık.
Sonra omuzlar için her iki baştan on beşer trabzan dikiyoruz Derya Hanım. Bir bu baştan, bir o baştan diktik.
Tamam.
Yaka açıklığını da burada bıraktık. Bunu diktikten sonra şu diğer iki yan parçayı yapabiliyoruz.
Evet, e, şimdi gerçekten e, çok kolay.
Evet, kesinlikle çok kolay.
Şimdi bunu diktik. Diktikten sonra buradan başlıyoruz.
Evet. Dikmiyoruz. Şimdi burada otuz altı, otuz altı, yetmiş iki sıra trabzan var.
Tamam.
Her iki trabzanda bir kafesleri yapıyoruz.
Şöyle gösterelim.
Onun için de ne oluyor? Ee, burada yetmiş, pardon bir saniye şuraya bakacağım. otuz altı tane kafes oluyor. Her iki trabzanda bir yaptığımız için.
Kafesler çok küçük kafesler değil. Bunun özelliği, bu döküklüğü e, buradan geliyor.
Değil.
E, ben birazdan bu broşları çıkaracağım ama broşlu haliyle bir kere takmak istiyorum.
Hı hı.
Hani havasını görelim.
Araları beş zincir kafeslerimizin hep genelde üç ya da dört zincir çekeriz. Bunu da beş zincir.
Düzelt Sibel.
Buyurun. Dörtlü trabzan.
Şunu çıkaralım.
Bir dakika. Ee, özellikle beyaz bir tişörtün üstünde. Beyazını yaparsınız mesela. Ee, çok şık olacağını düşünüyorum beyazının.
Bence de çok şık olur. Siyahı da çok güzel olur.
Her elbisenin üstüne fış diye at.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Tişörtün üstüne at. Ee, sonra bunu hafif böyle bir e, broşu o zaman takmayabilirsiniz.
Olsun. <laughs>
Hafif bir omuzdan şöyle bir yandan çaktığı bir ifade verdirebilirsiniz. Ee, sonra, sonra ben şimdi bu broşları çıkaracağım. Bir e, küçük bir ara olsun. Broşları e, çıkarayım. Ondan sonra birkaç giyimi daha var.
Aha, evet.
Onlardan da bahsedeceğim size. Şimdi küçük bir ara. Ondan sonra kafesleri nasıl yapıyoruz?
Evet.
Tamam mı?
Onu göstereceğiz.
Yani istediğiniz biçimde kullanabileceğiniz, hakikaten çocuklara yapabileceğiniz daha küçüğünü, e, çantaya at, hakikaten atıvermelik.
Bu çantayı atıvermelik. Hı hı.
Özellikle yaz geliyor. Şimdiden hani örerseniz çok işinize yarar. Veya çalışıyorsunuz, bir iştesiniz. E, güzel bir gömlek giydiniz. Hoş bir gömlek. Üstüne bunu attınız böyle. Siyah çok güzel oluyor. Biz siyah gösteremiyoruz. Hani yayında e, olmuyor siyahı e, göstermek.
Hı hı.
Siyahla çok güzel olur.
Siyah, beyaz.
E, beyazı çok güzel olur.
Evet.
E, mesela şu fıstık yeşili, böyle bir pembe, e, bu pişmiş ayva rengi, mavisi.
Benim de şu. Evet. Hı hı.
İpliğin içeriği çok güzel. Her şeye çok iyi uyabilecek.
Çok çok güzel. Evet. Kesinlikle.
Özellikle bu yazın üstte aksesuar e, niyetine takabileceğimiz şeylerde çok iyi netice verir.
Hı hı. Ee, bu trabzan kısmını çizgili her renkten kullanıp e, kafes kısmını tek renk yapabilirler. O da güzel olur. Böyle vıcır vıcır.
Tabii e, bunları çizgi çizgi.
Hı hı. Evet evet, çizgi çizgi yapıp rengarenk.
E, aynen siyah beyaz yapıp burasını beyaz yapabilirler.
Ha, o da güzel olur. O da güzel olur.
O da güzel olur.
Evet.
E, hadi Sibel, kafesleri gösterelim. E, ikili trabzanı hepimiz biliyoruz. Kaç tane atıyorduk ikili trabzan yerine? Yani e, kısmında.
Şey mi? Kafesleri mi?
Hayır, şu bir tekrarlayalım.
Ha, doksan zincir çekiyoruz.
Şöyle göstereyim. doksan zincir. doksan zincir bu ikinci parçası.
Hı hı.
Yukarıya doğru otuz altı sıra örüyoruz. Sizin eliniz biraz sıkıdır. otuz yedi, otuz beş, hani e, büyüklüğe küçüklüğe göre.
Evet.
Daha uzun istersiniz, kollar daha uzundur.
Uzatırlar.
E, öyle yapabilirsiniz. E, kolların şurayla ilgisi var yalnız, değil mi?
Evet, o zaman on dört kafes yapmazlar. Atıyorum yirmi kafes yaparlar.
Ona. Evet.
on sekiz yaparlar.
Şimdi burası da kafesli yerler. Şunlar kafesler.
Hı hı.
E, şu kenarlardan dikiyoruz. on beş trabzan kadar dikiyoruz.
Hı hı.
Burası da yaka boşluğu.
Evet.
E, buraya da tığ takıp kafesleri örüyoruz.
Hı hı.
Buraya tığ takıp kafesleri örüyoruz.
Evet.
Son derece basit, kolay, e, şahane bir bolero.
Bence de yani zincir çekmeyi ve trabzan yapmayı bilen herkes bunu yapar. Bence yeni öğrencilik projesi de bu.
Evet. Ne kesme var, ne e, yaka açma var.
Aa, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Buyurun.
Şimdi Derya Hanım burada, e, araya beş zincir çekip dörtlü trabzan yaptık.
Bunun için yukarıya çıkarken hep genelde üç ya da dört zincir çekip yukarı çıkarız. Bunda on tane zincir çektim. Üstüne iki defa doluyorum. beş zincir çektim. Tığımın üstüne iki defa doladım ipi. Orada iki tane trabzan atlıyoruz orijinalinde. Şimdi bunu aldım böyle. bir, iki, üç ve dört defa da çıkıyoruz. Bakın böyle büyük büyük oluyor.
Evet. Yani iricik oluyor birazcık e, kafeslerimiz.
Aralara Hı hı. Evet.
Küçük e, kafesler değil e, kesinlikle. Şöyle koyayım ben de bunu.
Araya beş zincir çekiyoruz. üç, dört, beş. Yine üstüne iki defa doladım.
Kaç zincir atlıyorsun?
Bu aşağıdan orada iki tane trabzan atlıyoruz.
Ay şey, iki trabzan.
Atladık. Aldım. bir, iki, hiç de sıkmıyorum Derya Hanım. üç, bol bol çekiyorum. dört. Bakın böyle iricik iricik kafeslerimiz oluyor.
E, bir bunda en önemli şey yukarıya çıkmayı göster Sibel.
Tamam.
E, o önemli.
Üçüncüyü de yapayım. beş zinciri çektim. iki tane doladım tığımın üstüne ve şuraya battım. bir, iki, üç, dört defa da çıktım. Şimdi yukarıya çıkarken bunda on tane zincir çekeceğiz. Genelde yukarıya çıkma şeyi şu araya kaç zincir çekiyorsak mantıklı o kadar zincir çekip yukarıya çıkmak gerekiyor. iki, üç, dört, iki katı kadar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Çünkü şu aradaki zincir sayım beş. Gene üstüne iki defa doladım.
Kaydırma yok.
Hı, evet yok. Tam trabzan tepesine batıyoruz hep.
Yani kareler hep üst üste geliyor, kutucuklar.
Evet. dört defa da çıkıyorum. Şimdi yine beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Üstüne iki defa doladım. Ve trabzan tepesine battım. bir, iki, üç, dört defa da çıkıyorum. Sıra sonuna geldiğimiz zaman da yine beş zinciri çekiyoruz. iki defa doluyorum. Buradan beş zincir sayıyorum. Tam beşinciye batıyorum. Ve yine iki, üç, dört defa da çıkıyorum. Budur
Evet. Ee, el alıştıkça çok daha iyi oluyor.
kafeslerimiz. Hı hı.
Ee, süper güzel, örmesi zevkli, ikili trabzan, doksan zincir atıyoruz, otuz altı sıra yukarı kadar örüyoruz bir parça.
Evet. Evet.
Yine aynı parçadan tekrarlıyoruz. Omuzları diktikten sonra şu omuzları tekrar çıkartayım şunu.
on beşer trabzan dikiyoruz. Derlerse ki ben bu kadar açık istemiyorum, daha fazla trabzan diksinler o zaman.
Ee, ama bunun o kayması kuyması için de bu e, şeye bir parça ihtiyaç e, var.
Hı hı. Evet.
Çocuklar için de trabzan sayısını hani doksan yapmazsınız da altmış yaparsınız, seksen yaparsınız çocuğun büyüklüğüne, küçüklüğüne göre.
Evet.
Çocuklar için de yaparsınız. Hani yazın gerçekten e, güzel bir şıklaştırıcı diyeyim, bir aksesuar diyeyim.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama koruması da var. Pamuklu oluşu çok çok e, iyi.
Evet.
Bambu var, terletmiyor, üşütmüyor. E, o da e, çok güzel.
Kesinlikle.
Yani yünü e, elinize aldığınızda zaten e, bunu e, görüyorsunuz. Bakın. E, süper güzel. Tığ numarasını tekrarlayalım. Kaç tane ip gitti?
Üç buçuk. Buna, e, bunlar elli gramlık ipler Derya Hanım. E, dört, dört buçuk gibi gitti.
Ama böyle bir şeyi al, alamazsın.
Hı hı. Yok, alamazlar, evet.
Evet.
Kesinlikle.
E, süper güzel. Beğendinizse likelayın. Abone olmayı unutmayın. E, bundan sonraki videomuz broş.
<laughs> Evet, bunun süslemesi.
E, kadife broş. Bunun e, süslemesi. Başka bir şey de süsleyebilirsiniz. Zaten o videoda anlatıyoruz hepsini.
Hı hı.
Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Abone misiniz?